1970 yılından bu yana aynı lezzet ve konukseverlik anlayışıyla sizlere hizmet etmenin keyfini yaşıyoruz.
Tenekeli Restoran sadece enfes etleriyle değil, zengin meze çeşitleri ve sürpriz mevsim otlarıyla da damak tadınıza hitap ediyor.
Balıkesir'de hem lezzetli et yemek hem de ailece gidebileceğiniz tek mekan Tenekeli Restoran.
Rezervasyon telefon 221 38 80.
Çalışmalarınızda arazi şartları, hava şartlarında büyük bir risk taşıyorsunuz. Neler hissediyor arkadaşlarımız? Balıkesir'e kaç yıldan beri geliyorlar ekip?
Ekibimiz buraya 3 senedir, 3 sezondur sürekli çalışıyorlar.
Evet.
Artık bölgeye de alıştılar. Tabii bizi en büyük etkileyen etkenler arazinin sarp ve kayalık oluşu.
Evet.
Ama bölgemizde güney bölgeler kadar sarp bölgeler çok az. O yüzden daha güzel işler yapıyoruz burada. İkinci bir etken de hava şartları. Rüzgarın çok yoğun olduğu bölgelerde, günlerde yangına müdahaleler gerçekten çok zor oluyor. Ama ekibimiz profesyonel olduğu için o etkenleri de bertaraf ediyoruz.
Bu çalışmalar sırasında kendileri için risk oluşan bir olayla karşılaştılar mı acaba?
Captain, another season. We fly to fire mission in the dangerous position in.
Материальная часть вертолета работает без проблем.
Geçen sezonla bu sezon hemen hemen aynı yani yoğunlukta. Ama bu sene büyük bir yangın olduğu için bayağı bir üzülüyor yani büyük olduğu için. Bu sene biraz daha fazla uçuş var. Birinci senesi yani bundan 3 sene önceki sezonda bayağı bir daha iyiydi. Bu sene ve geçen sene bayağı bir yoğun bir uçuşları olduğunu söyledi.
Efendim, havada uçmak mı tehlikeli yoksa karada araçla gitmek mi tehlikeli onun için?
Bu benim işim diyor, benim için problem değil diyor.
I can only fly. <laughs> Sorry.
It's your car.
Yes. That's my car.
Tehlikeli değil.
Evet, gerçekten pilotumuzun da söylediği gibi bu sene zor bir sezondu. Epey bir yoğun bir şekilde uçtular. İşte daha önceki sene de yoğunduk. Bu sene de yoğunduk. 2 sene önce biraz daha az yoğunduk dedi. Bu sene gerçekten güzel çalışmalar yaptılar. Biz de kendilerinden çok memnunuz. Gerçekten buradaki çalışan helikopterler arasında en iyi atış yapan, işte suyu en iyi şekilde yangında kullanan ekiplerden biri buradaki ekibimiz. Biz kendilerine ekip olarak teşekkür ediyoruz.